bu hayvan çalışmanın bu günümüz yara bantlarında biyaktif yani bünyesinde yara iyileşmesini kolaylaştıran ve hızlandıran moleküller içermeyen sadece yara üzerine kapatarak e, bakteriyel bulaşmayı engellemeye yönelik işte kanamayı bir dereceye kadar durdurmaya yönelik e, materyallerden oluşmakta. Ama bizim materyalimizde yara iyileşmesini hızlandıran, bakterilerin çoğalmasını durduran, bakteriyostatik etkiliyoruz. Ve bir de bakterileri öldüren, yumurta zarında, kabuk zarında bulunan bir takım materyaller olduğu için bizim ürünümüz aktif özellikle bir ürün özelliği taşımaktadır. Ağız içi mukoza yaralarında denedik. Oldukça olumlu sonuçlar aldık. E, ee, deri yaralarında deneysel çalışmalar denedik. Oldukça iyi sonuçlar aldık. Ancak materyalin yaraya daha iyi tutunması örneğin kanamayı durdurucu bir takım bak, e, maddelerle zenginleştirilmesi ya da zar proteinlerin elde edilerek daha farklı tekstil türündeki ürünlere bu proteinlerin emdirmek suretiyle yeni ürünlerin geliştirme potansiyeli yüksek. ...engellemiş. Diyor ki yumurta kabuğu sarı, kemik... Dokunun çok daha iyi kabul edebileceği ve reddetmeyeceği, enfeksiyon oluşturmayacak, acaba doğal hatta da organik ne gibi malzemeler kullanabiliriz diyerekten sert ve yumuşak doku çalışmalarımızı yaptık. Buna ilgili çeşitli şeylerde ürünler çıkarttık. Özellikle işte ağız sağlığı bulunacak jel üretimine başlayacağız kısmetse bu sene. Bunun yanında acaba bu zarını biz pratik anlamda birçok kişi nasıl kullanabilir diyerek baktığımızda acaba bundan bir yara örtü malzemesi ya da yara bandı çıkartabilir miyiz diyerek düşündük ve İlham Hocamla beraber çalışmalarımıza devam ettik. Aldığımız hayvan çalışmalarından aldığımız sonuçlar da çok daha iyi çıktı, gayet güzel çıktı. Zarla ilgili de e, Saç e, Üniversitesi'nin akademisyenleri olarak e, Konya Teknokent'te e, Kuluçka Merkezi'nde e, bir proje sunduk. Bu projemiz kabul edildi ve Kuluçka Merkezi'nde kabul edildik ve şu anda bu e, biraz önce gösterdiğim malzemelerin üretimiyle ilgili ee, orada çalışmalarımız devam ediyor, ee, bu ilerle şirketini ben ayrı olarak ikinci bir şirkette TeknoKent bünyesine kuracağız, şahıs şirketi kuracağız İlhan hocamla beraber ve e, önümüzdeki yıl sonlarına doğru ciddi anlamda projelendirip bunu, bu e, ürünün de üretimine e, geçeceğiz. Doğal devam onları çok açıklayamıyoruz şu anda. Hani bahsettiğim yer, ya, yani... Bunların ikisinin de kaynaşmaması lazım çünkü bir de bunu araya açıyor sürekli.